Evet Yağmur, Rafadan Tayfa'nın üçüncü sinema filmi olan Galaktik Tayfa'ya gittik. Ne düşünüyorsun? Film nasıldı? Söyle bakalım.
Bence çok güzeldi. Yani Hayri ve Akın'ın ıı, Zobi'yi ilk görme anı çok komikti. <laughs> Onu söylemek lazım. İşte salon ç- çocuklarla doluydu. Bu güzel bir andı. Velileri de vardı. Öyle. Yani komik bir filmdi açıkçası. Bunun devamının da gelmesini çok isterim. Rafadan Tayfa'nın yeni sinema maceralarını merakla bekliyorum. Gerçekten macera dolu bir film ve çok komik.
Açalım araban fiyakalı ama bize derler Ankaralı. Kazanan Rafadan olacak elbet, yolculuk etse de kapışmalı. Rafadan Tayfa'nın
Üçüncü sinema filmi sinemalarda.
Galaktik Tayfa Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.